Bugün Erciş'in Haydarbey mevkiindeyiz. Haydarbey köyündeyiz. Burada Haydarbey türbesinin haziresinde eski bir çok eskiye dayanan, Urartulara kadar dayandığı söylenen ve çok sayıda Osmanlı mezarlarını da barındıran tarihi ağaçların da olduğu bunların görmekteyiz. Burada avukat Mehmet Şefik Bey hocamız bizlere yıllarca buraya gelip buradaki eserlerin korunmasında da büyük emekler sarf ettiğini görüyoruz. Fakat kendisiyle yapmış olduğumuz görüşmede de geçen yıl geldiğinde bu tahribatın, burada bir kazının olmadığını, bugün ise bir kazının olduğunu, eğer ki kişisel bir şeyle özveriyle bunların korunamayacağı aşikardır. Bunun toplumsal bir devlet olarak toplumsal bir bilinçle korunacağının ve hocamın da bu konuda fikirlerini de yapmış olduğu emeklerini de duymak isteriz. Buyurun hocam.
Evet, geçen yıl gene değerli arkadaşım Ferzende Coşar'la birlikte buraya gelmiştik. Bu korunması gereken endemik diyebileceğimiz çok eski, yani en azından 500 yıl aşkın olan bir ömrü olan bir dut ağacının altındayız. Bu en son günümüze kadar gelen son sürgünleri. Buradan da anlaşılıyor ki yani yaklaşık olarak bu ağacın ömrünün yüzyıllarca süren bir ağaç olduğu ortaya çıkıyor. Geçen yıl biraz hocamın değindiği gibi biraz önce geldiğimizde bu kazı yoktu. Ağacın dibini hemen bu medeniyet hırsızları mı diyelim ne diyelim defineciler tekrar burayı kazmışlar ve sanki bu ağacın dibinde herhangi bir define var veyahut da bir zenginlik varmış gibi bunu da tahrip etmeye çalışıyorlar. Gene geçen yıl aynı şekilde biz dile getirmiştik bu konuda. Bununla ilgili ziraat alanında çalışanlar, uzmanlar ve diğer tabiat koruyucuları, özellikle doğa severler bu ağacın korunması için evet biz tanıtıyoruz ama bir önlem alınmalı, en azından bakım yapılmalı ve gerekirse sulanmalı ki susuz bir şekilde bekliyor. Ve bu ağacımızı bu şekilde tarihi nesillerimize de, bu şu anda yaşayan nesillerimize de buranın hem tarihi hakkında da bilgi veren bir emare olduğu için korumamız lazım. Bu konuda değerli hocamız Hüseyin Bey'le araştırma yaparken Ferzende hocamızla birlikte geldik burada. Bu olayı tekrar gündeme getirme fırsatını bulduk.
Herkese bu vesileyle çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklar diliyoruz.
Şimdi son olarak da ben de şunu söylemek isterim. Doğa fotoğrafçısı Ferzende Coşar abimiz bizlere gerçekten burada Şefik amcamızla beraber bizlere büyük bir mirası haber verdiler. Burada beni kurtarın diye bir tarihi ağacın görmekteyiz. Yaşamak için mücadele veriyor. Fakat duyarlı, bilinçli insanlarımız da buna sahip çıktığında tarihimize güzel bir miras bırakacağız. Bizler bu mirasa sahip çıktığımızda evlatlarımıza, bizden sonraki nesillere en iyi miras vefa mirasıdır. Biz vefamızı gösterirsek bizden sonraki nesiller de bizlere vefasını gösterecektir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Yine evet.
Gerçekten hocam yani bu ağacı görünce ben o kadar üzülüyorum ki.
Burada da söylemem çok üzülerek görüyoruz ki Müslüman mezarlığında bir Müslümanların define avcılığı yapmasının da garabetini görmekteyiz. Bu içler acısı bir durumdur. Müslümanlar mezarlarına bir şey gömmezler. Bunu en iyi Müslümanlar bilir, Müslümanlar anlatır. Ama gelinen o ki bizim Müslümanlarımızın şu anda İslamiyet'ten de bir haber olduğunu üzülerek burada şahit oluyoruz. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere.